Ucube başkanlık sisteminin bir sonucu olarak bakanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendilerine yöneltilen sorulara cevap vermiyorlar. Bürokratik kurumlar ise ticari sır kapsamındadır diye cevap vermeyi reddediyorlar. Tıpkı otoyolları kaça yaptınız sorusuna verdikleri cevaplarda olduğu gibi. Kamusal bir iş nasıl ticari sır oluyorsa, dünyanın sayılı üniversitelerinden McGill 3 şerit gidiş, 3 şerit geliş otoyol yapım maliyetlerini yerine ve arazi yapısına göre 750 bin dolar ile en fazla 4 milyon dolar arasında olduğunu hesap etmiş. Bu maliyete sanat yapıları da dahil. İstanbul-İzmir arasındaki 420 kilometrelik yolu inşa eden Otoyol A.Ş, bu yolu 7 milyar dolara mal ettiklerini ve buna uygun bir fiyatlama yapılarak işletme süresi belirlenmesini talep ettiklerini söylüyorlar. Yani kilometre başına 17 milyon dolar. Yani en yüksek maliyetin 4, ortalama maliyetin tam 8 katı. Yola altın külçeleri döşemiş olmalılar. Devlet garantilerinden, devlet bankalarından sağlanan kredilere ve kullanım fiyatlanmasında sonradan yapılan değişikliklere kadar bir dizi yolsuzluklarla birlikte bir soygun ve geleceğimizi karartan bir talan işi. Zafer Partisi gelecek, geleceğimizin talan edilmesi sona erecek.